Sabretmek,
Sabrediyorum, bak içime bastırıyorum, sabrediyorum.
saklamak,
Saklamak, gizlemek, bir sır saklamak dersiniz.
sanmak,
Sanmak ve zannetmek içimde olan şeyler.
seyretmek,
Seyrediyorum, izliyorum, hareket ediyorsa hareket yönüne göre böyle izlerim.
sevmek,
Sevmek, seviyorum.
sıkışmak,
Sıkışmak, şöyle yaparsınız, şurada sıkılmak anlamında kullanırsınız.
söndürmek,
Solmak, sönmek, solmak, sönmek. Şu da hevesi kaçtı, umutları soldu dersiniz.
söylemek,
Söyledi, dedi.
susmak,
Sustum, sustum, kendimi geri çektim.
tamir etmek,
Zor yaptım, vurdum, tamir etmek.
teslim olmak, torpil geçmek,
Teslim olmak. Serçe parmak getirdiniz koltuğunuzun altına.
unutmak,
Unuttum, kafamdan kaçtı.
üşenmek,
Üf, üşendi.
üşümek, üzülmek,
Üşüdü. Üç parmak burunda üzüldüm.
utanmak, vermek, yakalamak,
Utanmak. Vermek. Kolundan tutun yakalamak. Göz yapıp yaparsanız göz altına almak.
yakmak,
Yakmak.
yapmak,
Yapmak etmek, yapmak etmek.
yardım,
Yardım dirsek.
yazmak, yazmak,
Efendim? Yazmak, evet.
yemek, yemin etmek,
Yemek. Yemin ederim iki gözüm önüme aksın gibi, evet.
yönlendirmek,
Sen şuraya, sen şuraya yönlendiriyorum.
yürümek, yorulmak,
Yürüyorum. Kolları koptu bak, yoruldu.
yaşamak,
1, 2, 3, şu yukarı çıkıyor.
savaşmak,
Savaşmak. Vurun şöyle, savaşmak.
uydurmak,
Uydurma kafasından üretiyor pıt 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 pıt.
yayınlamak,
Yaymak ve yayınlamak.
rehberlik etmek,
Kolundan tutun rehberlik ediyor, şöyle gezdirin.
takip etmek,
Takip etmek ya da takip etmek.
idare etmek,
İşaret parmağı serçe parmak çevirin.
alıştırmak,
Kalın bir bağımlılık ve alıştırmak.
ifade vermek,
Cımbız yapın üst dudağınıza ifade vermek.
şikayet etmek,
V çizin şikayet etmek.
pişirmek,
Pişirmek yakmakla aynı.
pişman olmak,
Pişman olmak, kafasını taşlara vurmak.
ceza yemek,
Orta parmak vurun ceza yemek.
eziyet etmek,
Eziyet, şiddet, mobbing.
şapka çıkarmak,
Vallahi helal olsun diyor, şapka çıkartıyor.
yönetmek,
Yönetmek, koro şefi gibi.
işgal etmek,
İşgal etmek, 1, 2, 3, kapın orayı.
iddiaların çürümesi,
İddiaları pıt pıt, elinde bir iğne var.
ağzından laf almak,
Ağzından laf almak, evet.
sırtından vurmak,
Sırtından vurmak, sırtından vurmak.
söz vermek,
Söz vermek, şöyle yaptığın sözleşmek.
tanımak,
Tanıdım, tanıdım.
Üretmek,
Üretiyor pıt pıt ya da üretiyor.
paylaşmak,
Paylaşmak. Bu da sosyal medyada fotoğraf paylaşmak.
nabza göre şerbet vermek,
Ne yapayım? Nabza göre şerbet veriyorum, idare ediyorum.
pireyi deve yapmak,
Pireyi deve yaptı, aldı buradan getirdi.
saygı duymak,
Saygı ve sayın için.
sevişmek,
Sevişmek.
dedikodu,
Dedikodu kanca yapın atın dedikodu.
iftira atmak,
İftira atmak alın atın.
gurur duymak,
Gurur duymak tüylerim diken diken oldu.
sayesinde,
Onun sayesinde böyle öpün.
şok olmak,
Şok oldum, şaşırdım.
borç,
Yapın vurun borç.
yarışmak, zorlamak, zorlanmak,
Yarışmak. Bak zorluyorsun, yakasından tutuyorsun, zorlamak. Bu da zorlanmak.
ünlü olmak,
Ünlü olmak, duyulmuş ve yayılmış anlamında.
destek olmak,
Destek olmak, yaptığınız vurduğunuz destek olmak şu şekildeki yani.
laf ebesi,
Laf ebesi, dil, politik ya da dili böyle papuç gibi de kullanabilirsiniz.
yanlış anlamak,
Yanlış anlamak, ön yargılı olmak.
imkansız,
İmkansız.
bilgi fikir vermek,
Bilgi vermek, fikir vermek.
iflas etmek,
İflas etmek, tepe taklak olmak.
düzeltmek, kafa takmak,
Düzeltiyorum. Kafaya takmak, saplantı.
öyle bir şey yok,
Öyle bir şey yok.
boş konuşma,
Boş konuşuyor.
ders olmak.
Bu da sana okul olsun anlamında kullanırsınız. Evet.